Ben Muhammed Akkuş, Iğdırlıyım. Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Hem tekstil hem inşaat sektörüyle uğraşmaktayım. Iğdır Fotoğraf Gezi Kültür ve Doğa Kulübü başkanıyım. Her sabah penceremi açtığımda Ağrı Dağı ile karşılaşıyorum. Aslında ikimizin arasında bir nevi bir özel bağ oluştu. Ağrı Dağı'nın bütün coğrafi yapısını, iklim yapısını, yabani hayatını iyi biliyoruz, iyi tanımlıyoruz. E tabi yabancı bir dağcı sadece zirveye odaklı olarak geliyor. Zirvesini yapıp dönüyor. Ama bizim için öyle değil. Orası öyle bir ambiyans ki her çıktığınızda yeni bir şey keşfediyorsunuz aslında. Yani aynı şeyleri görmüyorsunuz. Aynı duyguları yaşamıyorsunuz. Her vardığınızda yeni heyecanlar yaşıyorsunuz. Tabii Türkiye'nin çatısı olan Ağrı Dağı, başta çıktığımız dağlardan bir tanesi. Onun dışında Iğdır'ın Kaki'ye benzetilen bir dağı var, Tekelti Dağı. Pamuk Dağları, Ara Sıra Dağları, işte Zor Dağları, Ersük Van'da, Ekerek, Erek Dağı, yurt dışında Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde Haça Dağı, İran Dağı'nda devam et, Savalan, Kemal Dağı, yurt içi ve yurt dışında bir sürü dağ var. Şu anda aklıma gelenlerden bunlar. Bu dağcılık ailesi çok büyük bir aile. Yani dünyayı kapsıyor aslında. Siz dünyanın her yerinden gelen dağcı insanlarla tanışıyorsunuz. Onlarla beraber zaman geçiriyorsunuz. Beraber etkinlik yapıyorsunuz. Dolayısıyla aranızda özel bağlar oluşuyor, özel dostluklar oluşuyor. Sonra biz bu sefer o tarafın dağlarına doğru gittiğimizde o ilişkilerimizle, yani kurduğumuz o güzel ilişkilerle bu sefer onlar bizi misafir ediyor. Siz eğer bir yerde dağcılık yapacaksanız bu konuda eğitim almanız gerekiyor, şart. Bunun yaz ve kış eğitimi olarak başlıyor yeni başlayanlar için. Şahap Hocam bizim eğitim hocamız. Bize eğitim veren ilk hocamız federasyondan.
Şahap Eryılmaz, dağcılık antrenörüyüm. on yedi yaşında başladım bu spora. Şu an çoğunlukla tırmanışlarımdan ziyade eğitimlerle devam ediyorum. Uzun yıllar yapmış olmanın bir tek dezavantajı var. Kendinizi uzman zannediyorsunuz. Çok iyiyim, hata yapmam diye düşünüyorsunuz. Ama bunu yenmenin tek bir yolu var. Kendinizi sürekli checklist yapacaksınız. Yani bu şu demek, her faaliyet öncesi hataları tekrar gözden geçireceksiniz. Neler yapıyorum, hangi eksiklerim var demeden önce kontrol etme yeteneğinizin iyi olması gerekiyor. Normalde sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Yıllardır da çocukları doğaya götürmeye hep gayret ettim.
Öğretmenliğimden dolayı aslında şanslıydım. Çünkü nasıl öğreteceğim, kime öğreteceğim, ne kadar öğreteceğim şeklinde ön hazırlıklarım vardı. Ama doğa eğitiminde e, kural şu, doğa eğitimi doğada yapılan bir eğitim. E, çocuklar doğada olmaktan aşırı mutlu oluyorlar. Bunu ana sınıfından itibaren görebiliriz. Çadırda kalmak, işte kamp alanının belli kurallarının olduğunu bilmesi, e, gece orada kalma korkuları gibi. Bunların hepsini yenebiliyorlar ama birinin refakatine ihtiyaçları var. Yetişkinler açısından bakarsanız hiç kimsenin gitmediği bir bölgede tek başına bir parkurda rahatça yürümenin, o rahatlığı görmenin hazzı bambaşka. Çünkü kendisini bu kadar dingin, sessiz bir ortamda yaşayabilme şansını elde etmiş oluyor. Bayanlar açısından bakarsanız günümüzde bayanlar da artık dağcılıkta söz sahibi olan insanlar var. Kadın veya erkek ayrımı olmayan bir spor dalı, doğa sporları. Hiç fark etmiyor cinsiyetiniz, ırkınız, milliyetiniz. Ondan dolayı da doğa sporlarının dili biraz evrenseldir. Şimdiye kadar yaklaşık beş bin kişi, yani her yaş grubundan, her meslekten insanlarla eğitimler dolayısıyla beraber oldum. Sayı da artıyor. Bunun temel kampçılıktan tutun da kış kampçılığına veya kış tırmanışına veya buzul tırmanışına veya kaya tırmanışına ilişkin. İlk başta korkuları var. Ama o korkuyu yenmek için bir süre sonra bizler gibi insanlarla çalıştıktan sonraki davranışları çok daha farklı. Özgüveni yüksek, bilginin işe yaradığını bilen, rastgele davranmayan, cümleleri dahil, yiyeceği dahil planlamaya başlamış. Diğer bir husus, evine döndüğü zaman ben diyor enerji doluyum, yorulmak nedir bilmiyorum. Ayda bir dağa gidesim geliyor gibi bir geri dönütü var. Biz deriz ki dağcılık için bu bir virüstür. Bu virüse bulaştığınız zaman kurtuluş yok. Doğa sporlarıyla ilgilendiğiniz zaman yaşamınızın bir parçası oluyor. Planlı bir hayatı minimalize ediyorsunuz. Yani Fransızların bir şeyi var, atasözü, la petit est beau, yani küçük güzeldir anlayışıyla. Dünyanın her tarafında eviniz olsun istemiyorsunuz. Zaten eviniz sırtınızda oluyor. Biraz böyle bakıyorsunuz.
Kendi hayatına artı katmak isteyen insanlar için söyleyebileceğim tek şey var. Gerçekten kendinize değer vermek istiyorsanız, kendinizi bulmak, seviyenizi, kendinizi tanımak istiyorsanız doğada olun, doğaya çıkın. Yani e, okuyarak olmuyor. Yani oradaki korkularınızın üstüne gideceksiniz. E, evdeki stresi eşinizle tartışmaya bırakacaksınız. Çocuklarınıza daha hoşgörülü olacaksınız. Hatta hep beraber binlerce yıldızın altında bir gece geçirmenin ne kadar güzel olduğunu yaşayacaksınız. Bunu kim istemez ki?
Dağcılık e, sporu diğer sporlardan farklarından bir tanesi de şudur. Ödülü olmayan bir spor. Yani sonunda bir ödül yok. Sadece bunu gerçekten hani doğayı seven, kendini oraya benimsemiş e, kişiler daha çok geliyor. Biraz daha elit sporu diyebiliriz aslında dağcılık için.
Yani bu bir hobidir aslında. Spor dalı olmasının özelliği şu, belli kuralları olan, bir spor deyince belli kurallar olması gerekiyor. Biz o yüzden spor olarak değerlendiriyoruz. Yani zirve denilen bir nokta var. Siz oraya gitmeye çalışıyorsunuz. Buz da çıkabilir karşınıza, kaya da çıkabilir, vadi de çıkabilir, kanyon da olabilir. Her tür arazi şekli karşınıza çıkacak ve siz bunların üstesinden gelmeyi bilmek zorundasınız. Haritacılığı da bileceksiniz, meteorolojiyi de bileceksiniz, dağ hastalıklarını bileceksiniz ve bunlara beslenmeyi de ilave ederseniz beslenme diye bir bilim dalı var. Ondan da yararlanacaksınız. Bütün bunları birleştirdiğimizde entelektüel olarak birikimi olan bir insan olmak zorundasınız.
Tabii karıştırmayınca.
Bir fotoğrafı bir sürü insanla paylaşırsınız. O fotoğrafa bakarak tırmanışlar düzenler insanlar, burası çok güzel bir bölge diye. Ya da küçük bir göl vardır. O gölün kenarında o da olmak ister. O anı o da yaşamak ister. Ve siz orayı onun yaşayacağını bildiğiniz için bakir, tertemiz bırakır. Yani sadece ayak izinizi bırakır, geri dönersiniz. Doğa sporları deyince içinde neler var? Günübirlik yürüyüşler var, kamplı aktiviteler var, tırmanış var. Ülkemizde Aladağlar'da, Ağrı Dağı'nda, Kaçkar Dağları'nda, Akdeniz'de, Likya yolunda bu tür aktiviteler için çok güzel parkurlarımız var. Benim için önemli olan şu, yaşadığınız bölgeyi siz güzelleştiriyorsunuz. Sizler yapacaksınız, çevrenizdeki insanlara örnek olacaksınız. Ve onların da size bakarak o tür aktivitelere katılmasına öncülük edeceksiniz. Usta çırak ilişkisiyle öğrenilen bir spor dalı olduğu için bizden öncekilerin yaptığı deneyimleri değerlendirerek, onları özümseyerek, onları özetliyoruz aslında. Ve bu nesilden nesile de aktarılıyor.
Tabii şimdi daha önceleri doğa ile ilgili, çevre ile ilgili, çevre bilinci ile ilgili yetersizmişiz. Yani onu fark ediyorsunuz. Yani doğadaki canlılara misafir olduğunuzu e, bilinciyle gidiyorsunuz. O bilinç yerleşiyor size. E, onları rahatsız etmeden, e, onlarla birlikte yaşamayı, o doğanın bir parçası olmayı öğretiyor size. Bazen fotoğrafçılar geliyor. Onlarla birlikte e, fotoğraf çekimleri için de çıktığımız oluyor. Bilim adamları geliyor doğayı incelemek için. Bazen onlarla da eşlik edip bunlara doğayı gezdirebiliyoruz. Çalışmalarına yardımcı olabiliyoruz. Dolayısıyla çok kişi geliyor. Yani binlerce yılda binlerce dağcı geliyor. Ağrı Dağı'na zirve yapıp o şekilde dönüyorlar. Yani günübirlik yaptığımız yürüyüşlerimiz de oluyor. Doğa yürüyüşlerimiz de oluyor. Yani bu işe yeni başlayanlar oluyor. İlk başta yeni başlayanlar için biz günübirlik etkinlikler yapıyoruz. Daha kolay parkurlar seçiyoruz.
Doğa sporlarıyla uğraştıkça yorulmak nedir bilmiyorsunuz. Yenilmek nedir bilmiyorsunuz. Strateji çizmede ya da plan yapmada ya da e, verilen bir görev konusunda ya da hiç fark etmez dünyanın herhangi bir yerinde deprem olsa biz deriz ki gönüllüyüz. <laughs> Neden? Yani birinin bizi iteklemesine gerek yok. Sen kahramansın demesine de gerek yok. E, sizi mütevazileştiriyor aslında. Doğa sporlarında uğraştıkça benim öğrendiğim e, başak olgunlaştıkça eğilir misali oluyorsunuz. yüz yıllık bir hayatın içinde ne kattın, neler yaşadın, neler yaptın. Bunlar önemli diye bakıyorum, baktım yani dağcılık sayesinde öğrendim bunları.
Dağcılıkta önce daha çok kendime içine kapanık, biraz daha asosyal, biraz daha işkolik bir yapım vardı. Dağcılığa başladıktan sonra tamamıyla değişti. Biraz daha kendimi tanıma fırsatım oldu. İyi ilişkiler kurmaya başladık. E, hayatta bakış açım biraz daha çok değişti. Artık paradan daha değerli şeylerin olduğunu farkında varıyorsunuz. Örneğin size bir basit bir şey söyleyeyim. Sizin hiç tanımadığınız, beraber faaliyet yaptığınız bir kişiyle birbirinize hayatınızı emanet ediyorsunuz. Daha faydalı sosyal projelerde de yer alabiliyorsunuz. Yani arama kurtarma afet döneminde herhangi bir felakette sizden faydalanılabiliyor. Çünkü artık hem bunun eğitimlerini alıyorsunuz, hem bu bilinçle de gidiyorsunuz. İnsanlara tavsiyem kendi bulundukları çevreyi bile keşif yaparak doğayla baş başa kalabilirler. Gerçekten doğa onların hayatlarına çok ciddi anlamda katkı sağlayacaktır. Bunu fark edeceklerdir.